Ölmezler İnşaat'tan İstanbul'un yanı başında hem yatırımlık hem kullanımlık prestijli yaşam alanı inşaat projeleri. Bölgede 17 kat imarlı tek proje olma özelliğini taşıyan Twin Towers'ın proje detayları çok yakında. Ölmezler İnşaat farkıyla başlanan bu özel proje hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için web adresimizden randevunuzu alabilirsiniz. Lansman özel fırsatlarını kaçırmayın, şimdi arayın ve bilgi alın.